Hamilelik hormonlarının bendeki en belirgin etkileri uyku hali ve yorgunluk olmuştu. Her an her yerde uyuyakalabiliyor, eski milli sporcu olmama rağmen iki basamak çıksam yorulabiliyordum. Bu yüzden evin tüm yükü Ali Canım'daydı. Yemeği de, temizliği ve düzeni de o yapıyor, elinden gelenin en iyisiyle evdeki düzenin bozulmamasını sağlıyordu. Hamile eşinin, dört kedisinin ve tüm evin yükü de sosyal hayatında bir şeylerden fedakarlığı zorunlu kılmıştı. Eskisi gibi spora gidemiyor, kendine vakit ayıramıyor, sadece evi toparlıyor, çamaşır yıkıyor, yemek yapıyor ve çalışıyordu. Onun bu çabası beni çok mutlu ettiği kadar her şeyi tek başına üstleniyor olması da üzüyordu. Ona yardım edememek çok kötü hissettiriyordu çünkü bizim ailemizde bir yük hiçbir zaman tek bir kişide olmuyordu. Uzun hastane günlerine ek ruhsal ve fiziksel dalgalanmalarımla geçen birkaç haftanın ardından uyku halim azalmaya, enerjim görece artmaya başlamıştı. Ben de haftalardır ilk defa yorgun hissetmediğim bir günü Ali Canıma ayırdım. Ona sakinleştirici ve rahatlatıcı bir bakım yapmak minnetimin ve teşekkürümün keyifli bir ifadesi olacaktı çünkü onunla böyle ilgilenmemin onu ne kadar iyi hissettirdiğini de biliyordum. Alican'ın parmaklarında da stres ve kuruluk kaynaklı egzama başlangıcı var. Bu yüzden bakıma nemlendirici el maskesiyle başladım. Yüzünü önce köpükle iyice temizledim, ardından pembe kil maskesini sürdüm. Maske kururken kaşlarını aldım. Ellerine masaj yaptım. Kuruyan maskeyi temizledim ve göz altları için nemlendirici pedleri koydum. Sakal bakımını yaptım, toniğini sıktım ve nemlendiriciyi tüm yüzüne masaj yaparak yedirdim. Birkaç gün sonra anladım ki yorgun hissetmiyormuşum. Çünkü vücudum hamilelik hormonlarını eskisi kadar salgılayamıyormuş. Salgılayamıyormuş çünkü bebeğimizin kalbi durmuş. Ben vücudum hamileliğe alışıyor, İlk trimester'ın sonlarına yaklaştıkça uyku halim daha da azalıyor zannediyordum. Öyle değilmiş.